Merhabalar arkadaşlar, yeni üretimhanemdeyim. Artık motorun sesi, pipo filtrelerin sesi duyulmaya başladı. Ama konumuz üretimhane değil. Üretimhaneyi size daha sonraki videolarda göstereceğim. Konumuz katıl butonum aktif hale geldi. Bunu sizlere duyurmak için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere içerik yani içerik üreticileri YouTube'un sunduğu bir avantaj, üyelerinden destek görmeleri için sunmuş olduğu bir avantaj arkadaşlar. Normalde daha fazla abonelerde bu avantajı sunmasına rağmen daha beş bin aboneye gelmeden sizlerin sayesinde bizim kanalımızın da katıl butonu aktif hale geldi arkadaşlar. Ee, bunun için sizlere çok çok teşekkür ederim. Şimdi katıl butonundan bahsedelim. Yani kanalımı desteklemek isterseniz, bana destek vermek isterseniz, kanalımda birlikte hareket etmek isterseniz katıl butonunu aktif hale getirerek oradan e, kendinize uygun seçeneği seçerek arkadaşlar hem bana destek olabilirsiniz hem de kanalımda e, içerikler üretmeme yardımcı olabilirsiniz. Katıl butonunun faydası ne olacak? Arkadaşlar çoğu videoyu e, öncelikle tabii ki üyelere yayınlamaya çalışacağız. Daha sonra herkese aktif hale getireceğiz. Özel canlı yayınlar yapacağız. WhatsApp arkadaş grupları kuracağız arkadaşlar. Burada birebir soru cevap şeklinde e, bana direkt danışabilecek arkadaşlar. Aramızda çekilişler yapacağız. E, ya da burada biriktirdiğimiz paraları hani ortak bir karar alırsak normal bütün kanala çekiliş yaparak kullanabiliriz. Ya da ihtiyacı olan arkadaşlara akvaryumlar kurmakta, balık hediye etmekte kullanabiliriz arkadaşlar. Ee, yayından duyurmuştum ben dün katıl butonunu aktif hale getireceğimi. Aslında daha önceden, çok çok önceden açılmıştı katıl butonum ama ben aktif hale getirmek veya getirmemekte kararsızdım. Daha sonradan aktif hale getirmeye karar verdim. Bir arkadaş oraya yorum yazmış. Demiş ki hani her şeyiniz para olmasın. Arkadaşlar her şey para değil. Ama tabii ki bu üretimhaneyi kurmak da, e, bu kanalda yayınlar yapmak da, bu balıkları üretmek de her şey sonuçta bir maliyet meselesi. Bu maliyeti de e, sonuçta bir şekilde karşılamamız gerekiyor. Yani kanalda reklamları açıyorum, arkadaşlar karşı çıkıyor. E, nasıl söyleyeyim, katıl butonunu aktif hale getiriyorum. Arkadaşlar hani bir yorumda oluyor. Onlar için de bir cevap vermiş olayım. Bunların hepsi birer maliyet arkadaşlar. Yemleri maliyet, suları maliyet, taşınmaları maliyet, bunlara sahip olmak maliyet. Yani e, hani anlatamayacağım kadar maliyeti var aslında. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar eğer destek olur, birlikte hareket edersek çok çok sevinirim. Şimdiden herkese sağlıklı hobiler diliyorum.